Merhabalar arkadaşlar. Sıfır faizli kredi nasıl alınır? Sıfır faizli kredi veren bankalar. Öncelikle Yapı Kredi mobil uygulamamıza giriş yaptık. Bugün gelen bildirimi okuyalım. Üstte çan görseli. Bu ay size özel sıfır faizli altı ay vadeli ve ilk kullanımda geçerli yirmi bin T L'ye varan taksitli nakit avansınızı kredi kartınızda kullanabilirsiniz. Bankaların sıfır faizli kredi verme şartları: ilk defa banka müşterisi olmanız, ilk defa kredi kartı almanız. Akbank, Garanti B B V A, Yapı Kredi, Türkiye İş Bankası, Cepte T E B, Q N B, Denizbank ve Enpara sıfır faizli kredi veren bankalar. Yeni müşterilere özel ayrıcalıklı faizsiz krediden faydalanabilirsiniz. Şimdi Yapı Kredi kredi kartımızdan vadesiz hesabımıza sıfır faizli krediyi aktaracağız. İstersek bildirim kısmından devam edebiliriz. Sol üstte üç çizgiye tıklıyoruz. Kartlarım. Aşağı geldiğimizde nakit avans, taksitli nakit avans, kendi hesabıma nakit avansı seçiyoruz. Kredi kartını seçtik. Ödeme aracı kredi kartı, alıcı hesabı, vadesiz hesaba para aktaracağız. Maksimum kullanılabilir nakit çekim limiti on iki bin beş yüz. on iki bin beş yüze kadar nakit çekim yapabiliyormuşuz. Limitimiz yüksek olduğu halde çekemiyoruz. Çünkü diğer bankalarda da kredi kartı limitimiz yüksek ve kredi borcumuz var. Eğer kart limitlerinizi düşürürseniz yirmi bini çekebilirsiniz. Biz on iki bin beş yüz yazıyoruz. En fazla kullanabildiğimiz limiti yazdık. İşlem tarihi ikinci ayın biri. Taksitli nakit avansa tıkladık. Taksit sayımız altı olacaktı. altı aya kadar. Ve iş bu sözleşme uyarınca kullandığım taksitli nakit avansı döviz hisse senedi kullanmayacağım. Kabul ve beyan taahhüt ederim. Devam dedik. Faizimize bakalım. sıfır nakit çekim faizi. Aylık taksitimiz iki bin seksen üç. on iki bin beş yüz T L çektik. on iki bin beş yüz T L ödeyeceğiz. Onayla. Vadesiz hesabımıza geldiğimizde para vadesiz hesabımıza aktarılmış oldu. Şimdi vadesiz hesabımızdaki bakiyeyi istediğimiz bankaya gönderebilir, harcama yapabiliriz. Güncel borçlarınızı buradan öğrenebilirsiniz. Bundan önce on beş bin T L kredi çektim. Kredi kartından sıfır faizliydi. Kart hareketlerine geldiğimizde bu ayki ödeyeceğimiz iki bin beş yüz T L. on sekiz Ocak'a kadar ödeyeceğiz. Ve gelecek dönemlere bakalım. İkinci ayın on dokuzu, üçüncü ayın on sekizi, dördüncü ayın on sekizi iki bin beş yüz T L'den. Toplam yedi bin beş yüz, on bin T L borcumuz. on iki bin beş yüz de şimdi çektik. yirmi iki bin beş yüz T L sıfır faizsiz kredi. Yapı Kredi sıfır faizli kredi başvurusu yapmak için arama sayfasına Yapı Kredi yazdıktan sonra Yapı Kredi internet sitesine giriş yapın. Burada on beş bin T L kadar taksitli nakit avans şartları yazıyor. Kişisel bilgilerinizi girdikten, başvuruyu tamamladıktan sonra hesabınız açılır. Kredi kartı başvurusu, kart gönderim adresi, hesap özeti. Bilgilerinizi doğru girdiğinizden emin olun. Borçlarınızı düzenli ödemeye dikkat edin. Düşük limitli de olsa mutlaka kredili ürün kullanın. Burada kredi kartı başvurusu ile ilgili detaylı bilgiler yazıyor. on beş bin T L almak için otuz Ocak iki bin yirmi dört, yirmi dokuz Şubat iki bin yirmi dört tarihleri arasında yapı kredi nokta com başvuru merkezi altında yer alan kredi kartı web başvuru formu üzerinden ilerleyeceğiz. İlk defa müşterisi olan ilk kredi kartı müşteri yararlanabilecektir. Mart iki bin yirmi dörde kadar faizsiz taksit nakit avans fırsatlarından yararlanabilir.
Bu güncel kampanyalar sürekli değişiyor. Siz de burada Yapı Kredi internet sitesinden kredi kartı sıfır faizli kredi başvurusu yapabilirsiniz. Ayrıca Yapı Kredi davet koduyla üye olanlar üç yüz T L kadar para kazanıyor. Burada davet kodum on iki kişi referans kodunuzla üye olmuştur. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.